Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay ve çok çok güzel bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok güzel ve çok kolay. Ben sizlere yelek modeli olarak gösterecek olduğum için angora tarzı bir ip kullanacağım. Şu şekilde simli bir ipim var arkadaşlar. Sizler e, yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi ve tığınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dilerseniz hemen videomuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ben sizlere ön hazırlık olması açısından bu şekilde alt zemin yaptım. Ee, dediğim gibi sizler yapacak olduğunuz örgüye göre ayarlarsınız. Evet, hemen başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek geriye döndüm. Tığımın başını doluyorum. Bakın hemen bu dibi değil, bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde ikili trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Hemen bir sonrakine batıyorum. Tığımın başını dolayarak bir sonrakine. Bakın baştaki zincirim ile beraber toplamda dört tane oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzan içerisine girdim. iki de çıkmış olduğum bir trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrar batıyorum ve aynı yere tekrar battım. Bu şekilde üç tane trabzanım oldu. üç tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzan tepesine girdim. Hemen aynı yere üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzan tepesine girdim ve bir tane trabzan yaptım. Bu sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle bakın, bir üçlü bir tekli olacak şekilde yapıyoruz. Devam edelim, bir sonraki sırada buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı bu şekilde tamamladım. Kenar trabzanlarımı da yaptım. Şimdi dört zincirle geriye dönüyorum. Tığımın başını doladım. Takip eden trabzan tepesine girdim. Hemen yan yana trabzanlarımı yapıyorum. Bir tane zincir, iki tane zincir çektim burada. Tığımın başını doladım. Hemen bu trabzanın üzerine geliyorum.
Bir, aynı yere bir tane daha yapıyorum. Yani bir trabzan tepesine iki tane yapmış oldum. Tığımın başını doladım. Ortadaki trabzan tepesine batıyorum. Buraya bir tane yaptım. Tığımın başını dolayarak hemen sondaki trabzan tepesine giriyorum ve buraya da iki tane yapıyorum. Yani bu sıramızda trabzanlarımız beş tane olmuş oldu. Şöyle yakından göstereyim. Bir tane zincir, hemen bir diyorum pardon, iki tane zincir, tığımın başını dolayarak hemen trabzanın tepesine trabzan yapıyorum. İki zincir, tığımın başını doladım, hemen trabzanın tepesine geldim. Aynı yere iki tane batıyorum. Tığımın başını doladım. Buradaki trabzan tepesine bir tane yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen takip edene giriyorum. İki tane zincir. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonrakinde buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı bu şekilde tamamladım. Görüyorsunuz kenar trabzanlarımı da yaptım. Çift yönlü bir model arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Hemen ilk trabzan tepesine giriyorum. Aynı şekilde iki tane batıyorum ilk trabzanıma. Tığımın başını doladım. Bir sonrakine tek. Bir sonrakine tek. Bir sonrakine tek. Sadece baştaki ve sondaki trabzan tepelerine ikişer tane batıyorum arkadaşlar. Her sıramızda trabzanlarımız artmış oluyor. Şu an trabzanım yedi tane oldu. Bir tane zincir çektim ve tekli trabzanımı da yapıyorum. Bir zincir, hemen ilk baştaki trabzan tepesine iki tane trabzan yapıyorum. Piramit şeklini alacak arkadaşlar. Üçgen de diyebiliriz. Modelimiz üçgen yelek modeli veya piramit yelek modeli de diyebiliriz. Yani isim olarak o şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın görüyorsunuz. Şeklini almış oldu. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramı bu şekilde tamamladıktan sonra kenar trabzanlarımı da yaptım sizler için. Şimdi artık modelim kendini tekrarlayacak. Hemen üç tane zincir çekiyorum. Tıpkı bu ilk baştaki sıradaki gibi tığımın başını doladım. bir, iki, üç tane trabzanı atladım. Dördüncüye girdim bu şekilde. Hemen bu dördüncü trabzanımın tepesine üç tane trabzan yapıyorum.
Şöyle görüyorsunuz. üç tane yanda, diğer üç tane diğer yanda kaldı arkadaşlar. üç tane zincir tığımın başını dolayarak hemen aradaki tekli trabzanıma batıyorum. <clears throat> üç zincir tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzan tepesine girdim. Bakın bu şekilde bir, iki, üç zincir, hemen bir sonrakine. Artık modelimiz bundan ibaret. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmayacağım. Şimdi ben sizler için modelimi birazcık büyüteceğim arkadaşlar. Dediğim gibi üçgen görünümü alması lazım. Zaten piramit şeklini alıyor. Anlamışsınızdır zaten. Evet, modelimi büyütüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için piramitlerimi birkaç sıra daha yaptım. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok güzel bir model. Ee, bu modelimizden çok güzel yelek modelleri, etoş şal modelleri olur arkadaşlar. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. İsterseniz bluz, hırka tarzı şeyler de yapabilirsiniz. Ee, atkı, fular da olabilir. Şöyle görüyorsunuz, çift yönlü kullanabileceğimiz çok güzel bir model arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.